Hep yetişkinler değil, biraz da çocuklar için satranç yapalım. Başlıyoruz. Hazır mısınız? Herkese merhabalar. Bugün Karagöz'den satranç dinleyelim ve taşları Karagöz olsa nasıl dizerdi hep beraber görelim. Evet, başlayalım ve önce beyazları dizelim, sonra da siyahları. Karagöz geliyor. Evet. Wow! Taşlara bakın. Ne kadar güzel. Hepsini dizmek istiyorum. Başlayalım. Önce kaleler köşelere. Ha ha ha. Kaleler köşelere geldi. Şimdi kim gelecek? Atlar. Atlar neredeydi ya? Atlar. Hı, atları buldum. Ha ha ha. Atlar da geldi. Peki atların yanına kim gelecek? Atların arkadaşı kimdi ya? Atların arkadaşı satrançta kimdi? Hmm. İnekler mi? Yok. Daha büyük. Zürafa mı? Yok. Daha büyük. Fil. Fil. Evet, filler. Filler geliyor. Ha! Peki ortaya kim geliyor? Hem şişman hem de güçlü. Vezirle şah. Vezir kendi renginde, şah da onun yanında. Önde kim var? E bunları birilerinin koruması lazım. O zaman piyonlar, askerler geliyor, piyonlar. Her taşın önüne bir tane piyon geliyor. Vay! Çok güzel oldu, ben bunu çok beğendim. Evet, bakalım tekrar. Kaleleri köşelere koyduk. Kalelerin yanında kimler vardı? Portakallar mı? Yok ya. Ha, atlar. Evet. Atların en iyi arkadaşı kimdi? Filler. Evet. Ortada kimler vardı? Vezirle şah. Vay, harikasınız. Önde kim var? Piyonlar. Ama beyazları dizdik. Siyahları dizmeyi unuttuk. Hadi gelin şimdi de beyazları dizdik. Siyahları dizelim. O zaman siyahları önce nereyle başlasak? Kalelerle değil mi? Kaleler neredeydi? Köşelerdeydi. Evet evet. Şimdi kalenin yanında kim vardı ya? Ha, atlar. Evet. Atların en iyi arkadaşı kimdi? Filler. Oo, gelsin gelsin. İşte şimdi güçlü ve şişman geliyor. Şişman şahla güçlü vezir. İkisi de ortada. Bunları birinin koruması lazım. Kim koruyacak? Polis mi? Yok, polis olmaz.
Kim koruyucu? Asker. Asker. A, piyon. Piyon tamam olur. Hepsinin önüne birer piyon gelsin. Buldum buldum. Piyon. Ha, çok güzel oldu. Beğendim. Evet. Artık satranç oynamaya hazırız. Beyazlar kendi evlerinde, siyahlar da kendi evlerinde. İlk oynamaya kim başlıyor? Beyazlar mı, siyahlar mı? Beyazlar. Evet. O zaman son kez tekrar edelim ve sonra da oynamaya başlayalım. Köşelerde kimler var? Kaleler. Kalelerin yanında kimler var? Atlar. Atların en iyi arkadaşı kim? Filler. Ortada kimler vardı? Vezirle şah. Biri çok güçlü, biri de çok şişman. Evet. Önde kimler var? Piyonlar. İşte satranç tahtasını beraber dizdik. Harikasın. Şimdi tahtada satranç taşlarını senin dizmeni istiyorum. Eğer unutursan videodan açıp bakabilirsin. Görüşmek üzere.